Evet arkadaşlar, Standoff 2 Türkçe Rekabetçi'nin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Şimdi maça girdim, bir bakayım dedim rakiplere. Bu sefer Allah'tan yine daha insaflı oyun. Sadece iki tane altın verdi karşıya. Hani önceki maç video çekecektim. Eşleşmede adam bulunamadı. Ya eşleşmede adam bulunamadı derken adamlar daha doğrusu gelmedi. Öldük. Yapacak bir şey yok. Bayağı vurduk, bakalım bizimkiler ne yapacak. Bizimkiler inşallah oynayabilir. USP'li tam bir adamı öldürdü. Ve bizden biri bıçak yemiş. Evet, hadi bakalım. Yapabilecek mi bir şeyler? Aynen izliyoruz. Şu adam Silver'dı galiba. Silver 2 aynen. Bizim adam çok vakit kaybetti. Bıçakla oynuyor. Aynen öldü. Bir tık erken başlasaydım belki evde iki kişi alabilirdim. Ama yapacak bir şey yok. Şimdi eve hızlı bir şekilde oynayacağım. Bir kişi bir kişidir arkadaşlar. Olabildiğince kill almaya çalışacağım evde. Pencereden. Allah! Oyun ayarlarını ayarladım ayarlayalı hala alışamadım. Eğilme tuşunu yerini değiştirdim. Yani önceki videolarıma bakın zaten göreceğiniz. Genelde yukarıdaydı. Farklı bir şey yaptım. Aynen attırmaya başladılar bizimkiler birbirlerini. Rakip yine alıyor. Hayır, A'ya niye gelmiyorsunuz ki? Bizimkiler bu arada kaybeder. Rushlayarak oynuyorlar çok fazla. Neyse kaybedelim de aman aman kaybetmeyelim inşallah. <laughs> En azından videoluk olsun. Tamam. Çok iyi. Altın arması var, belki bir şey yapabilir. Şu an vakit bizim adamın lehine de bizim adam salak gibi oynuyor. Kaçıyor aynen, sevilecek. Oy! Oy! Kol desem var. Aman ya Rabbim, e-sporcular. İki e-sporcu birbiriyle karşılaşınca böyle oluyormuş arkadaşlar. Ben de merak etmişimdir nasıl bir tepki vereceklerini. Arkadaşlar sağ olsun gördüm.
Bakın ben niye hep A'dan tek başıma gitmek zorundayım? Tamam, çok iyi. Şöyle gidersek adamları arkalayabiliriz. Evet, öldürdüm. Duydum sesini de işte. Bakalım bizim adamlar ne yapacak. Herhalde taşırlar yani. Bir kişi kaldı. Bir kişiye de kaybetmesinler. Oo, iyi bari öldürdü bizimki. Büyük tane adam sneak oynuyordu. Tam maçı almamız çok güzel oldu. Şimdi ben bir tur daha Eco gireceğim. Bu maçı da alırsak fiyatı para açısından bir sıkıntımız kalmayacak. Dur, bunlar özlemişlerdir ev kuşunu. Adam evdeymiş. Yine başlıyorlar birbirlerini attırtmaya. Bakın bu tur atılacağız mı, oynayabileceğiz mi, ne olacak? Herhalde atılmayız ya. Öyle adamlar atmaya meraklı değil pek de. Şu güncellemeden sonra ama şeyi fark ettim. Millet birbirini atmak için uğraşmıyor. Bakalım maçın tam en kötüsü değiliz. Bu da iyi bir şey. Hani mid olsak yine atılmayız diye düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar yeni güncellemeyi nasıl buldunuz? Şu zombili mombili var ya geldi. Her Cadılar Bayramı'nda olduğu gibi. Bunda da bir şey eklediler. Şuradan gelen ibniyi ben bir öldüreceğim bu sefer. Yat oğlum aşağı. Kurşun nereden geliyor? Bizim adam mı sıkıyor?
Adamlar iki kişi kaldı. Salaklık yaptılar. Öyle atmayacaklardı birbirlerini. Bro, adamı fena sevdiler. Sevdiler diyelim. Oy, blowjob'a attırmışlar agaları. Yani arkadaşlar rakip belki de o adamı atmasaydı şu anda belki bir ihtimal kazanma ihtimalleri vardı. Yani o yüzden benim size tavsiyemdir, takım arkadaşlarınızı atmayın. Yani bir maç bile olsa kazandırabilirler. Evet. Onun yanlış ses kastım galiba. Adamı AK-12 oynuyor, çok güzel. Oo, bir tane adam tüm hepimizin ağzına sıçtı cidden. Bravo mük takım. Bu arada ben de dahil. Cidden o kadar iyi oynuyoruz ki. Hani 4 kişi arkadaşlar zar zor yeniyoruz. Neyse, gün gelir şimdi 3 kişiye falan yeniliriz. 5 kişi onlar da olabilir. Yok, evden çıkmaz onlar. Buraya dönelim. Nasıl ya? Kötü oldu. İyi, bizim adam ses kasıyor, duymuş bari. M16 alacağım arkadaşlar. Vallahi hiç öyle bakmayın. Rakip çünkü ağzımıza sıçıyor AKR 12 ile. Solda. Oha. Sizce arkadaşlar Free Fire miydi, Wallhack miydi?
<laughs> M16 alamıyoruz arkadaşlar. Şu yeni kontrollerime alışsam güzel olacak. Dönelim bey, hiç şey yapmanın anlamı yok. Vakit kaybetmenin orada. Mid oynayacağım. Gördü adam bizi. Tamam, hitimi vurdum, ben kaçarım aga. Yat oğlum aşağı. Ver bakayım AK-12. Bebeğim gibi silah be. Şuna bakın arkadaşlar. Şimdi AK-12 oynamayan da kendine erkek adam. <laughs> Tamam, yapmayacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz e-sporcu silah. Bu arada harbi birkaç tane e-spor turnuvasına baktım. Bana mı öyle denk geldi bilmiyorum ama millet AK-12 oynuyordu bildiğiniz e-spor maçlarında. Yani büyük ihtimalle biz AK-12 kolsuz silah diyerek yanlış yapıyoruz ama. Yani hit vursaydım bari, ne diyeyim. Gayet hızlı öldüm. Bakalım bizim adamlar ne yapacak. Birisi B'de A'ya dönmek aklına geldi. Aslında alabileceğim killleri kaçırıyorum ya, onlar çok kötü oluyor. Oy. Ya hala 5 killim var en azından. Bir killi adam atmadıysalar beni hiç atmazlar. Teröriste geçtik. Bakalım teröriste ne yapacağız. Adamlar City'deyken bizi böyle benzettiyseler T'de hallice çevirip evirip bir şeyler yapacaklar bakalım. Yani 4 alamadı, umarım kaybetmiş takım olarak. Şimdi ne alsam ne alsam, P350 alayım hadi.
Rakipler havan topu geldi arkadaşlar. Yat oğlum aşağı. Kötü oldu. İyi kazandık. Kaç! Öleceksin top. Öldüm. Şimdi kalkıp da fanfal oynamayan da kendine erkek adamım demesin ya. Bizim adamlardan e-sporcu flash'ı. Rakip bildiğin flash'ı öyle değil böyle atılır dedi ya. Aa, bu adam P90'la alayımızı sikti ya lan. Kötü oldu baya. Bakalım A'ya dönerler umarım bu tur. Bre. Oy, e-sporcu keleşe oynayışı. A diyeyim bakalım bizim cahilleri. A gidersek kazanacağımıza inanıyorum. İnanacağımıza inanıyorum. Nasıl bir cümle olacak olduysa. Cidden böyle takım arkadaşların anısına söylemek sevapmış diye duydum arkadaşlar. Deneyin yani.
Evde pusacağım kesinlikle. Lan! Orada olduğumu nereden anlayabilirsin ki? Sesi kasmış işte adam. Büyük ihtimalle bu video olmayacak ama eğer izliyorsanız da büyük ihtimalle atmışımdır. Rakip bayağı ağzımıza ediyor. Yani bizim takım baştan beni dinlemiyor ki. Saçma sapan kendi kafalarına uyruk takılıyorlar. Anasını satayım, ne yapıyorsunuz? B'ye gitmişim. Ben bombayım. A'ya gitmişim. Yanlış kastım sesi. Oy! Tamam. Bizimkiler aldı. Gayet güzel bir one tap de attık. Önceki videodaki gibi. Önceki videoyu da izlemediyseniz linkini herhalde aşağı bırakırım. Bilmiyorum. Belki tembellik yapar atmam. Yani kendimi de tanıyamıyorum o yüzden. Kendimi tanıdığım için daha doğrusu. Büyük ihtimalle üşeneceğim. Cross bu arada neyse çok kayıyor. Acayip kayıyor bu. Bu arada bu beni elim titriyor falan diye değil. Oyunun büyük tane bir sıkıntısı. Tam bombayı kursunlar bizimkiler. O yüzden adamla olabildiğince yakın mesafeye girmeye çalışacağım. Bu titremeden dolayı. Belki rotate yapmıştır adam, bilmiyorum. Büyük ihtimalle rotate yaptı. Evet.
Binaya girdi. Bizimkiler belli kulaklığı yok ha, yeni kastı. Atladı. Bak bizimkiler ön stiken bunu yapmıyordu. Hani hızlıca rushlayayım falan yok. Hızlı dalarsam ölürüm kafasındaydılar. Şimdi peki bir AWM gameplay gelmez mi? Bence gelir arkadaşlar. Şey bile titremesi. Tamam, bizimkiler toparladı. Bakalım. Tamam, hala en kötüsüyle aramda bir puan var ve büyük ihtimalle bu maçı bitireceğiz. Aynen kanka, müthiş flash. Ney? Bu arada gördünüz mü arkadaşlar olayı? İyi, bizimkiler taşıdı ya. Bugün bu sefer arkadaşlar böyle pek hani ne diyeyim pozitif bir video olamadı. Hani fazla enerjik değildim. Neyse zaten 8 kill olsun. Bir sonraki videoda herhalde telafi ederim. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Bay bay.